Balkan coğrafyasının son dönemde yaşamış olduğu en büyük facialardan biri yaşandı. bin beş yüz kişilik bir gece kulübünde cumartesi gece saatlerinde yangın çıktı ve sabahın sabah saatleriyle birlikte o facianın boyutları da daha net bir şekilde ortaya çıktı. Yangında en az elli dokuz kişi hayatını kaybetti. Onlarca yaralı var. Peki Kuzey Makedonya'da neler yaşandı? Yanıtına bakalım.
Konserde yakılan meşale tavanı tutuşturdu. Alevler tüm gece kulübünü sardı. bin beş yüz kişi birbirini ezerek dışarı çıktı. Facianın adresi Kuzey Makedonya. Bölgenin en ünlü pop gruplarından D N K gece kulübünde konser verdi. Koçana şehrindeki konsere ülkenin her yerinden katılım oldu. Ancak sahne önünde şarkı söylendiği anda volkan meşale yakıldı. Çıkan kıvılcımlar gece kulübünün tavanını tutuşturdu. Alevler daha sonra çatıya ve tüm gece kulübüne sıçradı. İnsanlar kaçışmaya başladı. Bu da panik ve izdihama yol açtı. Faciada çoğu ezilerek onlarca kişi hayatını kaybetti, yüz elliden fazla kişi de yaralandı. Yaşamını yitirenler arasında on sekiz yaşından küçük çocuklar da bulunuyor. Gece kulübüne on sekiz yaş altının da alınması facianın boyutunu arttırmış durumda. Yangınla ilgili soruşturma devam ederken dört kişi için tutuklama emri çıkarıldı.
En az elli dokuz kişi hayatını kaybetti. bin beş yüz kişinin bulunduğu bir gece kulübünden bahsediyoruz. Yüzlerce yaralı var. Yaralılar için Türkiye'de devrede, dokuz yaralı Türkiye'de tedavi altına alındı. Ambulans uçak Kuzey Makedonya'ya gönderildi. Peki yaralıların sağlık durumu ne? Başakşehir Çam ve, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne gideceğiz. A Haber ekibinden Kübra Kılıç, İskender Demirel'le bizi bekliyor. Kübra, bir kez daha günaydın dileyelim. Ee, yaralıların sağlık durumu nedir? Tedavileri sürüyor. Son bilgileri senden alalım.
Evet Gökhan Kurt, ne yazık ki bu acı olayla karşı karşıya kalındı. Çıkan yangında çok kişi hayatını kaybetmişti. elli dokuzun üzerinde rakam vardı. Keza onlarca kişinin de yaralandığını, ağır yaralılar olduğunu biliyorduk. Hemen Türkiye'de getirilenler oldu. Çam Sakura Şehir Hastanesi'nde de e, tedavisi sürenler var. Ağır e, yanık, e, ağır e, bir şekilde e, yanıktan dolayı gelenler vardı buraya. Sağlık Bakanımız Kemal Memişoğlu da e, bir taziye mesajı yayınlamıştı ve e, konuyla ilgili üzüntüsünü dile getirmişti. Durumu ağır olan kişilerin tedavi amaçlı ambulans uçakla, bakanlığa ait ambulans uçakla Çam Sakura e, Şehir Hastanesi'ne nakledildiğini söylemişti. Hastaların tedavisinin burada devam ettiğini, Avrupa'nın en büyük yanık merkezinde devam edeceğini ki İhtiyaç durumunda da yine o noktadan bu noktaya e, ambulans uçakla Türkiye'ye sevk edilmesi için e, hazır olduklarını da belirtmişti. Dediğimiz gibi hastaların şu anda yanık ünitesine devam ediyor. Çünkü Avrupa'nın en büyük aslında yanık ünitesine Çamsakura e, sahip ve bu noktada da hastaların tedavisinin sürdüğünü biliyoruz. E, Kuzey Makedonya'da binden fazla kişinin bulunduğu bir gece kulübünde bu yangın çıkmıştı e, ve senin de belirtmiş olduğun gibi aslında panikleyerek, e, ezilerek hayatını kaybedenler de vardı. Çıkan yangın kısa sürede büyümüştü. E, çatıya sıçradıktan sonra bir anda her taraf alevlere teslim olmuştu. Tabii içeride dumandan etkilenenler ne yazık ki e, ağır bir şekilde yanarak yaralananlar da vardı. E, ağır yaralı bir şekilde e, durumu kritik olan yanan kişilerin de e, İstanbul'a hemen getirilerek Çamsakura Şehir Hastanesi'ne tedaviye alındığını biliyoruz. Bu noktada hala tedavileri devam ediyor. Onlarla ilgili güzel gelişmeler, güzel haberler geldikçe de bizler de sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.
Kübra Kılıç'a notları için teşekkür ederim.